Evet, bir acil durum çantanızda e, portatif olarak ilk sekiz on iki saatte ihtiyacınız olan neler olabilir? Su hariç. E, suları pakette olduğunu düşünürsek. Bu benim yapmış olduğum bir acil durum küçük çanta. Yani daha doğrusu büyük sırt çantasının içinde. E, bakalım neler var. Öncelikle böyle su geçirmez e, kauçuk bir kap elde etmek lazım. Askısı olsun. Bunu boynunuza da asabilirsiniz. Evet. Bir poşet ve klips, magnezyum ateş yakma aparatı, iki adet bağırsakta çözülen aspirin, e, kırılıp suya atıldığında yanan e, ışık verici misina, yeteri kadar misina, bir şeyleri bağlamak için, sekiz gramlık protein bar, bir adet küçük törpülü çakı, mum, kibrit, yara bandı, tutuşturucu pamuk ve sanıyorum bu neymiş? Ee, barutlu fünye. Ee, acil durumda ışık yerinizi belli etmek için bunu yakıp toprağa bir yere saplayabilir ya da elinizde tutabilirsiniz. Yalnız elinizi yakmamaya gayret edin. Evet. Ve kaydırmaz kağıt. En önemlisi alüminyum folyo. Bu folyoyu e, hem bir şeyleri sıcak tutmak için kullanabilirsiniz, hem de geçen uçaklara veya işte bulunduğunuz yeri göstermek için üstüne parlak olarak e, güneş ışığını yansıtıp yerinizi belli etmek için kullanabilirsiniz.